Kocaeli Sivil İnisiyatif Platformu Başkanı Numan Gülşah bir basın toplantısı düzenleyerek bayramlaşmaları eleştirdi. Gülşah, basın açıklamasında Kocaeli'de yapılan kent bayramlaşmasının kenti bir araya getiren ve kaynaştıran bir bayramlaşma olmaktan çok siyasal bayramlaşmaya dönüştürüldüğünü belirtti.
Katıksız bir sevgi ve saygı ile kutlanması gereken ortak mutluluk ve onurlarımızdır. Yaklaşık 8 yıl önce bu temel yaklaşım içinde Marsiyat, MÜSİAD, İzmitler Derneği, KAYÖT, İKM, daha sonra da Kocaeli Sivil İnisiyatif Platformu ve Kocaeli Gönüllü Kültür Teşekkülleri Platformu'nun başlattığı kent bayramlaşması, siyasi çıkar hesapları dışında bizi bir araya getiren ve kaynaştıran bir özellik taşıyordu. Ne yazık ki son iki bayramdır halkın gönüllü kuruluşları dışlanarak Kent Konseyi tarafından sözde kent bayramlaşmaları düzenleniyor. Kocaeli Kent Konseyi yasal dayanağında yer alan asli görevlerini yerine getirerek yerel yönetimlere halk adına müdahil olacak, proje üretecek, uygulanacak projeleri halk adına denetleyecek, yeri geldiğinde yerel yöneticileri uyaracak bir kurum olmaktan çok ötede, var olan yerel siyasi iktidarın güdümünde işlevsiz ve abur cubur işlerle oyalanan bir niteliğe bürünmüştür.